İYİ Parti Isparta Belediye Başkan Adayı Ahmet Tural seçim çalışmaları kapsamında Turan Mahallesi sakinleriyle bir araya geldi. Turan Mahallesi sakinleri Başkan Adayı Tural'a yoğun ilgi gösterdi. Mahalle buluşmasında konuşan Turan Mahallesi Muhtarı Ali Büyüksilleli, Başkan Adayı Tural'a 31 Mart yerel seçimlerinde başarılar diledi.
Çok kadir şinas kıymetli Ahmet Tural Beyefendi'nin geçmişten bugüne kadar esnafı sanat ola oda birliğine kadar gelmiştir. Bundan sonraki yolunda bahtını, kaderini, emelini daha aydınlık güzelliklerle başarılarını temenni ediyorum.
İYİ Parti İl Başkanı İbrahim Tekeli, Turan Mahallesi'nin yeterli hizmet alamadığını belirterek 31 Mart yerel seçimleri sonrası mahallenin hak ettiği hizmeti Ahmet Tural'la alacağını söyledi.
İyi belediyecilik vizyonuyla çıktığımız yolda hür ve müstakil bir şekilde ilerliyoruz. İyi Parti olarak kutuplaştırmadan uzak bir siyaset anlayışına sahibiz. Ahmet Başkanımızla birlikte belediyemizi aldığımızda da ötekileştirmeden herkese kucak açarak Isparta'yı yöneteceğiz.
Turan Mahallesi'nin Isparta'da ilk kurulan mahalleler arasında yer aldığını belirten Başkan Adayı Tural, mahalle kültürünün yaşatılması için Turan Mahallesi'ni restore edeceğiz dedi.
Tabii ki Turan Mahallesi bizim için çok önemli bir mahalledir. Şu anda bulunduğumuz yer tarihi bir yerdir. Turan Mahallesi bizim için Tahtacı Mahallesi meydanlığıdır burası. Burası özel noktalardan ve burası tahtacı kültürünün yaşandığı bir meydandır. Geçen hafta 10 gün oldu zannediyorum, buraya bir ziyarete gelmiştik. Bu ziyarette burada 8-10 arkadaşımızla mahallemizin sıkıntılarını, dertlerini, isteklerini, taleplerini hem muhtarımız da vardı. Burada bir hasbihal ettik. Burada bir Cengiz abimiz vardı. Cengiz abiye çok teşekkür ediyorum. Cengiz abi bize burada Turan Mahallesi'nin, yani Tahtacı Mahallesi'nin geçmişini kısaca özetledi. Dedi ki bize, başkanım biz bu mahallemizin yıkılmasını istemiyoruz. Biz bu mahallemizin onarılmasını ve tadilat görmesini, kültürümüzün yaşatılmasını, gelecek nesillere aktarılmasını istiyoruz dediler. İnşallah biz de belediye başkanı olduğumuzda Cengiz abimizden istifade etmek suretiyle Turan mahallemizi kültürel bir yapısını tekrar restore etmek suretiyle getireceğiz. Çünkü Bana dediler ki bu mahalleyi dolaşmadan, buranın nefesini, havasını almadan gitmek de yok dedi. Evet, dolaştık. Mahalle turu da yaptık. Buranın havasını da aldık. Hakikaten dediği gibi Tahtacı Mahallesi'ni gezmedikten sonra, dolaşmadıktan sonra, mahalle turu yapmadıktan sonra, buranın havasını almadıktan sonra burayı anlayamazsınız.
Her mahalleye sosyal tesis projesi kapsamında Turan Mahallesi'ne de tam donanımlı bir sosyal tesis yapacaklarını belirten Başkan Adayı Tural, tesisin içerisinde verilecek hizmetleri sıraladı. Başkan Adayı Tural ayrıca Şeffaf Makam Odası projesini de açıkladı.
Turan Mahallesi ile birlikte de buraya bir sosyal tesis yapacağız. Çünkü bunun da ihtiyacı var burada. İnşallah burada sosyal tesiste, evet, sosyal tesis, evet, burada yapacağız bir sosyal tesis. Bu tür sosyal tesisin içerisinde öğrencilerimiz için ders çalışma yeri olacak. Yine bayanlarımızın kültürel çalışmaları olacak. Tabii bayanlarımız için de yine ayda bir sefer psikolog, diyetisyen ve avukat gelmek suretiyle hem onları bilgilendirme yapacağız. İnşallah bunu burada gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz zaten bizim projemizin içerisinde Şeffaf Belediyecilik Makam Odası da var. Şeffaf Belediyecilik Makam Odası mahallelere kurdurmak suretiyle, mahallelerde yerinde sorunları tespit etmek suretiyle yerinde çözeceğiz.
Başkan Adayı Tural, mahalle sakinlerinin talebi üzerine Isparta'ya modern bir cemevi yapılacağını açıkladı.
Siz söylediniz. Evet, buradan da söz vereyim. Isparta'ya modern, güzel şeyimize, cemevimize yakışır vaziyette de bir cemevi de yapacağız inşallah biz. Buradan isterseniz buradaki boş olan arsalarımız var o gün dolaştığımızda. İsterse vatandaşla belediyenin bakın belediyenin başka bir yerdeki arsasıyla takas yapmak suretiyle yine buradan da o arsayı temin edebiliriz. Yeter ki siz yapmak için bir adım atın.
Eski Devlet Hastanesi bölgesine yapılan Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi binalarının tamamlanmasıyla bölgede trafik sorununun yaşanacağına dikkat çeken Başkan Adayı Tural, "Binalar bitiyor ancak bölgede oluşacak trafik için kimse önlem almıyor" dedi. Göreve gelmesi halinde hazırladıkları ulaşım master planıyla bu sorunu çözeceklerini söyledi.
Bir de burada ne var? ISUBÜ Üniversitesi artık buraya eğitim başladığı zaman bir de burada trafik sorunumuz olacak. Bu da çok önemli. Onu da şimdiden bunun altyapısını yapmak lazım. Duran trafik için otopark yapmak lazım. Yürüyen trafik için de hızlandırılması için de bir takım çalışmalar yapmak lazım. Ama görüyoruz ki daha üniversite açılmadan, okul açılmadan hiçbir işlem yapılmıyor. Esasında şimdiden başlamak lazım, şimdiden yapmak lazım.
Duran araç için otopark, yürüyen trafiği için de hızlanması için de çalışmalar yapmak zorundayız. İnşallah bunlar da bizim yapmış olduğumuz eğitim, master planında, ulaşım master planında bunlar da var.
Son 15 yıllık belediye yönetimlerinin kentte sosyal konutla ilgili çalışma yapmadıklarını belirten Başkan Adayı Tural, göreve gelmesi halinde toplu konut alanları açıp Ispartalıları ev sahibi yapacaklarını söyledi.
Yine ne var? Konut sorunumuz var. Biliyorsunuz son 5 sene, son 15 seneye baktığımız zaman Isparta'mızda sosyal belediyecilikte konut hiç inşa yapmadık. Sadece TOKİ tarafından yapılmasını bekliyoruz. 5 senedir 5000 konut yapacağız diyenler daha 1000 konutu yapıp teslim edemediler. Ne yapmamız gerekiyor? İmar alanı aşmayacağız. İmar alanı aşmak rant sağlamaktır. Biz rant sağlamayacağız ama toplu konut alanları açacağız. Toplu konut alanları dediğimiz nedir? Kooperatifleşmek suretiyle vatandaşlarımız konut sahibi olacaklar. Biliyorsunuz bunun bir örneği Anadolu Mahallesi, Halıkent Mahallesi, Mavi Kent, Batı Kent, Işık Kent. Buralar hep kooperatifleşmek suretiyle yapılan yerler. Binbir Evler de öyle. Mehmet Töngü Mahallesi de öyle. Şimdi bunun yanında ne yapacağız? Bir de Belmaş'ımız var. Isparta'da geçmişteki Belmaş'ı biliyorsunuz. Belmaş evlerini. İnşallah göreve geldiğimizde Belmaş ruhunu tekrar canlandıracağız ve dar gelirli vatandaşlarımıza, emeklilerimize, şehit ve gazi yakınlarımıza ve esnafımıza buradan ev yapıp kendilerine teslim edeceğiz.
Başkan Adayı Tural, dar gelirli vatandaşlar için hazırladıkları İyi Kart projesini de açıkladı.
İyi kartımız var. İyi kart. Ne diyor Cenab-ı Allah? Bir hayır yaparken diyor, bunun reklamını yapmayın. Sağ elin verdiğini sol el görmez diyor. Ama biz ne yapıyoruz? Bunları götürüyoruz, insanlarımızın duygularını oynuyoruz. Yani kardeşim, yani yardıma ihtiyaç olan tabii ki vatandaşlarımız var. Onlara bakacağız. Belediye olarak da, sosyal belediye olarak da onlara bakacağız. Ne ihtiyaçları varsa göreceğiz. Ama görürken rencide etmeden iyi kartımız var. İyi kartı vereceğiz. İyi kartın üzerine içine nakit yüklenecektir. Nakit yüklendikten sonra da evet, şöyle bir iyi kartımız olacak. Bu kartı yardıma muhtaç ihtiyaç sahiplerine vereceğiz. Nereden alışveriş yapacaklar? Mahalle bakkalından, mahalle manavından, mahalledeki fırından vesaireden. Hem vatandaşımız rencide olmayacak hem de Isparta'nın esnafı para kazanmış olacak.
Konuşmaların ardından Başkan Adayı Tural, mahalle sakinleriyle öz çekim yaptı, çiçek dağıttı.